İpek şekil 1'de verilen ikizkenar üçgen biçimindeki plastik üçgenleri kullanarak şekil 2 ve şekil 3'teki gibi iki farklı desen elde edecektir diyor. Elde ettiğimiz desenler burada. Bir ikizkenar üçgen var. Onun üzerinden desenler elde ediyoruz. Burada da birer köşeleri çakışacak şekilde diyor. 4 tane üçgen, 6 tane üçgen, tamam. B ve C açıları arasında 5B eşittir 2C bir bağıntısı var. Alfayı soruyor bize. Şimdi ikizkenar üçgenin açıları, eşit olan açıları alfaymış. O zaman bunların hepsi ne olur? Alfa olur. Kaç tane alfa var? 6 alfa. Kaç tane B var? 6B. Bunlar neye eşit olur? Tam açı 360 derece olan 360'a. Yani her iki tarafı da 6'ya bölersek A artı B 60 olur. Geldik ikinciye. 1, 2, 3, 4 tane alfa var. 4 tane C var. 4A zaten yukarıda vermişti onun bilgisini. 4A artı 4C 360. A artı C ne oldu? 4'e bölersek her iki tarafı 90 oldu. Buradan ben B'nin C'den pardon C'nin B'den 30 derece daha büyük olduğunu görüyorum. Direkt o zaman diyebilirim ki B artı 30 eşittir C. Şimdi bu denklemi yazarken C'ye mi 30 vereceğiz, B'ye mi 30 verecek? Kafanız karışmaması için şöyle düşünebiliriz. Hangisi daha büyük? C daha büyük. O zaman C yalnız olacak. B'nin 30 daha alması lazım ki C'ye eşit olabilsin. Sonra burada neydi? 5B 2C idi. O zaman burayı 2 ile çarpalım. 2C elimizde olsun. 2C eşittir 2B artı 60. 2C kaçtı? 5B idi. O zaman 2C gördüğüm yere 5B yazıyorum. 5B eşittir 2B artı 60 oluyor. 3B 60 geliyor. B eşittir 20 geliyor. Bize neyi soruyor? Alfayı soruyor. Şu denkleme baktım. B 20 ise 60 eksi 20'den alfa ne olur? 40 olur. ABC üçgeni biçimindeki bir parkta parkın çevresinde kahverengi kenarlar AD yürüyüş yollarıdır. AB 6, AC 10 kilometre. AD yürüyüş yolunu kullanan bir yol boyunca AB ve AC kenarına eşit uzaklıkta. Yani o zaman bu D noktası değişebilir. Burada olur, burada olur, burada olur, burada olur bilemem. Ama bu uzunluğun bize neyini soruyor? En büyük tam sayı değerini soruyor. Şimdi burada da biraz üçgen eşitsizliğini kullanacağız ama nasıl kullanacağız? Önce bir şeyler bulmamız lazım. 6 var, 10 var. Şimdi burada her durumda uzaklıkları eşitse AB ile AC'ye böyle her durumda eşit değil mi? Bunlar dik tabii. Şunlar dik pardon. Bunlar dik ve eşit uzaklıkları. En sonunda şöyle bir şey çizdiğimde ben Bu ikisi x ya. Hani açıortay olduğunda şuradan direkt olarak görebiliriz. Dik oluyor. Kenar eşit. Ama şuradan da görebiliriz mesela. Bura x, bura 6. Bura üçgenin alanı ne oldu? 6x. Burada 10x o zaman. Bu aynı tabana inen bir kenar ne yapar? Oranları, alanların oranları şeklinde böler. Yani bura 6x, 10x ise bura 6a, 10a diyebiliriz. Şimdi şurayı bir temizledik. Zaten açıortay olduğunu gördük buranın. Şura açıortay. Şimdi iç açıortay teoremini hatırlayalım. Neydi? Şuraya x diyelim. X kare eşittir. Bu ikisinin çarpımı, iki kenarın çarpımı 60 eksi bu iki kenarın çarpımı. Yani 60 a kare yapıyor. Buradan x kareyi bulmaya çalışacağız ama üçgen eşitliğini şöyle kullanacağız. Şimdi bize neyi soruyor? En büyük tam sayı. Yani x'in en büyük olmasını istiyoruz. O zaman ben şurayı, yani bu kenarı en küçük yapayım ki x'in değeri ne olsun? En büyük olsun. Yani 10, şimdi bu BC kenarı ne alabilir? Ya şöyle yazalım. Ya 16 ya 4. Bunların arasında alacak değil mi? Üçgen eşitliğinden. 10 ile 6'nın toplamı, 10 ile 6'nın çıkarması. Yani aslında 10 eksi 6, 10 artı 6 yaptık. 4 ve 16'yı alamaz. Şimdi o zaman en yakın değer ne olsun? Mesela 4,1 olsun. Bunu alsın. Burada da 60. 60 4,1 alırsa şu tamamı, şu değer. 16A'ya yaklaşık 4 diyelim. Yani A'ya ne kaldı? 1 bölü 4 kaldı. 1 bölü 4 öyle demeyelim. 0,25 diyelim. Yani 0,25'ten biraz fazla. 0,26 mesela. 10A ne olur o zaman? 1 virgül sağa kaydırdık. 2,6. 6A ne olur? O da yaklaşık olarak 1,5'u geçer biraz. 1,6 diyelim ona da. Şimdi bu ikisini çarptığımda ne gelir? Ben buna 3 diyeyim. Buna 2 diyeyim. Fark etmez. Şurada arıyoruz ya, yaklaşık bir değer arıyoruz. O yüzden ne yaptığımızın aslında biraz tahmin edelim. Çok önemli yok. 3, 2 birazdan göstereceğim. 3 ile 2'yi çarparsam 6. 60'tan 6'yı çıkarırsam ne olur? X kök 54 olur. Bu da zaten ne arasında? 7 ile 8 arasında. Ama 8 asla olmaz. Dikkat edin. Zaten biz olabildiğince büyüttük. Yani en küçüğü arıyoruz. Ama olabildiğince büyütelim ki yine sorun yaşamayalım. Yani 7'den büyük bir sayı olacak. O zaman en büyük 7 alabilir. 8 neden alamaz? Çünkü kök 54 oluyor. 8'i alamıyoruz. Ama 7'den büyük olduğu için 7'yi alabilir. Yani hatta 49, 54 aynen 7'yi alabilir. 6'yı almaz. Niye? Çünkü 7'yi alır zaten daha büyük olduğu için. 8 alamayacağını da böyle görmüş olduk. Şimdi geldik bu soruya. Biraz büyütelim ekranımızı.
Bunu daha şeyi kullanalım. Şimdi karmaşık gibi gözüküyor ama tek tek inceleyelim. Güneş A konumundayken güneş ışınlarını ilk defa gören ağacın gölgesi sarı binada yerden 4,5 metre yükseklikte C noktası. Yani C noktasının yüksekliği neymiş? 4,5'muş. Şuraya 4,5 diyelim. Sonra neyi soruyor? Neyi söylüyor bize? B konumundayken de ağaçtan 60 santim uzaklıktaki D noktası. Yani şurası da neymiş o zaman? 0,6 diyebiliriz. Sarı binanın ağaca uzaklığı 3 metre. Yani şurası 3 metre. Mor binaya uzaklığı da 9 metre. Yani şurası 3,6 oldu. Buraya ne kaldı? 5,4 kaldı. Bize mor bina A demiş. Şuraya A demiş. Sarı bina şuraya B demiş. Şuraya A demiş. Şuraya B demiş. B'nin A türünden eşitini sormuş. Şimdi öncelikle bizim bir benzerlik bulmamız lazım. O benzerliğe bakalım. Şurada. Şuraya bakalım. Bak şu üçgene bakın. Şu üçgene. Bir de şu üçgene bakın. Bu ikisi benzer değil mi? Burası 0,6. Buranın tamamı 3,6. Ben buranın ne olduğunu biliyorum. B olduğunu biliyorum. Şuraya yazayım. B. O zaman bu 6 katına çıkmış. Bu da ne olacak? 6 katı. Yani B bölü 6 olacak. Yani şu ağaç neymiş? Şu ağaç B bölü 6'ymış. Tamam. Bu cepte. Şimdi bir tane daha benzerlik bulmam lazım. Onu da şuradan buluyorum bakın. Buradan. Bir de şuradan. Şu iki üçgenin benzerliğini inceleyeceğim. Şimdi şura lazım bana. Burayı nasıl bulurum? Ben ağacın yüksekliğini bu yüzden buldum zaten. A eksi şura A'ya tamamı. A eksi ağacın yüksekliği yani B bölü 6. Şu yan kenarda yani yatay olan kenarda 5,4 0,6'dan 6 olur. Şimdi şu üçgenin iki kenarının uzunluğu lazım bana. Şimdi ben ağacın uzunluğunu yine bulmuştum. B bölü 6 tamamı. Biraz karıştı ama şöyle şurayı birazcık şey yapayım. Şuranın tamamı ne? B bölü 6. Şurası ne? Şura lazım ya bana şurası. Bura ne? 4,5. O zaman burada ne olur? Şöyle yapayım hatta. B bölü 6 eksi 4,5 olur. Yani bura 4,5. Bura ne? Burayı da zaten en başta bana vermiş. Ne demişti? Sarı binanın ağaca uzaklığı 3 metre. Burada 3 o zaman. O zaman şimdi benzerliğimi yazayım. Bu iki üçgenin kenarları. Pardon, bu üçgenin iki kenarları. Karıştırdım. A eksi B bölü 6 bölü 6. Burada da benzerlik şuradan var. Alfa, beta. Şurada 90. Burası yine alfa. Burası yine beta. Zaten benzer üçgenler. Burayı ne bulmuştum ben? B bölü 6 eksi 4,5. Burada zaten demişti ki bana 3. Bunları sadeleştirdim. Burada 2 kaldı. İçler dışlar yaptım. 2b bölü 6 eksi 9 eşittir a eksi b bölü 6.
Şimdi 3B bölü 6 ne yapar? A artı 9 yapar. Bize hangisinin hangisi türünden eşitini soruyordu? B'nin A türünden. O zaman B'yi bulalım. B bölü 2 eşittir A artı 9. B eşittir 2A artı 18 yapar. Zaten bize onu soruyordu. Şimdi geldim bu soruya. Nilüfer çiçeğin A noktasından su yüzeyine dik olan gövdesi var. Üst kısmında kalan 30, bir de alt kısmında biraz daha var. Rüzgarlı bir havada aynı nilüfer çiçeğin eğildiğini görüyor. Şu şekilde eğiliyor. 15 santim oluyor su yer yüzeyindekinin üstünde kalanı. Bir de 12 santim metre yukarıda olduğunu hesaplıyor C noktasından. Bize AB'yi 45 vermiş ve Nilüfer çiçeğinin tamamının uzunluğunu sormuş. Şimdi burası 45'miş. Yani şöyle düşünürsem burada biraz daha var. O zaman burada ne var? Biraz daha olacak. Şöyle uzatayım ben o zaman. Burayı da böyle uzattım. Burası 15, 12, ne üçgeni? 9. Yani 3, 4, 5'in katları. O zaman burası 45'ti ya. Şurası 45 dedim. Şurayı çok da şey yapmayayım. Şöyle baştan yazayım. Bura 45. O zaman bu da ne yine benzer değil mi? Alfa, alfa, beta, beta diyelim. Burası ne olacak o zaman? Bu 3'ün katı. Neden? Çünkü beta'yı gören 3'ün katları olur. Alfa'yı gören 4'ün katı. 3, 15 katı, 3'ün 15 katı. O zaman 4'ün 15 katı da bura 60 olur. 45, 60, 5'in 15 katı da 75 olur. Nilüfer'in 15 kısmı, 15 santimetre kısmı yukarıdaydı. 75 santimetrelik kısmı da aşağıda olduğunu gördük. Tamamının 90 olduğunu görmüş olduk bu sayede. Zaten şöyle Nilüfer'i uzatırsak şuradan da başta 30 yukarıdaydı ya, 60 30 olduğunu sağlamasını yapabiliriz. Aslında bunu vermesine gerek bile yokmuş. Var mıymış? Aslında yok yani. Çünkü onu sadece şey için kullandık. Değerlendirme için, yani çözümü doğrulamak için. 60 30, buradan da 75 15, her türlü 90 olduğunu görebiliyoruz. Şimdi geldik bu soruya. Burada aslında bir denklem kurma sorusu gibi geometriden çok. Bakalım, beyaz kısmın alanı 6 metrekare diyor dikdörtgen biçimindeki projeksiyonun. Köşegen K, çevresi Ç, K'nın Ç türünden eşittir. Şimdi uzun kenara ben X diyeyim, kısa kenara da Y diyeyim. Alanı ne olur? X çarpı Y'den 6 olur. Şimdi köşegen uzunluğu ne olur? K eşittir X kare artı Y karenin karekökü olur. Çevre ne olur? Çevrede 2 çarpı X artı Y olmaz mı?
Tamam. Şimdi ben çevreyi ne yapacağım? K cinsinden yazacağım. X kare artı y kare var. Burada da x artı y var. X artı y'nin o zaman karesini alayım. Ama almadan önce şu 2'yi çevrenin altına atayım. Çevre bölü 2 eşittir ne oldu? X artı y. Şimdi her iki tarafın da karesini alıyorum. Şurada alayım. X artı y'nin karesi eşittir ç kare bölü 4. Açık bir şekilde de yazalım. X 2xy artı y kare. Ne eşit oldu? Ç kare bölü 4'e eşit oldu. X kare y kare 2xy. Şimdi ben x y'yi biliyorum 6. O zaman x y ne olacak? 12. X kare artı y kare artı 12 eşittir ç kare bölü 4 oldu. Şimdi ben x kare y kareyi doldurmam lazım. O yüzden onları yalnız bırakayım. X kare artı y kare eşittir ç kare bölü 4 eksi 12. Buradan da paydaları eşitledim. Bu 48 yaptım. 4'ü ikisinin de paydası yaptım. Neyse karıştırmayayım orayı. Onu ayrı bir yerde yapalım. Ç kare eksi 48 bölü 4. Şimdi x kare artı y kare gördüğüm yere ne yazacağım o zaman? Ben bunu yazacağım. K eşittir kök içinde ç kare eksi 48 bölü 4. Bu şekilde var mı? Yok. Ne yapacağım? 1 bölü 4 şeklinde ya bu. 1 bölü 4 dışarı ne diye çıkar? K eşittir 1 bölü 2. Kök içinde ç kare eksi 48 diye çıkar. O da hangisi? A şıkkımız olmuş oldu.